Burası Çekmeköy Yaşar Doğu Parkı. Yıllarca çocuk seslerinin yankılandığı, gölgesinde huzur bulunan o ağaçlar artık sessiz. 2024 yerel seçimlerinde değişen belediye yönetimiyle birlikte Çekmeköy'de sadece yönetim değil, doğa da el değiştirdi. Ve ne yazık ki iyiye değil, kötüye. Çekmeköy'ün en bilinen yeşil alanlarından biri olan Yaşar Doğu Parkı'nda tam 40 yetişkin ağaç kurudu. Evet, yanlış duymadınız. Kimi onlarca yaşında, kimi insanların hatıralarında yaşayan bu ağaçlar, susuzlukla boğuşarak bir bir can verdi. Hatırlarsınız, seçimlerden kısa süre sonra park çimlerinin kuruduğu haber olmuştu. O zaman belediye yetkilileri sulama sistemlerinin yetersiz olduğunu söylemişti. Ancak mahalle sakinleri, sistem vardı, çalışmıyordu, diyordu. Bugün ise o çimler çoktan unutuldu. Şimdi sıra ağaçlarda. Gölge yok, yaşam yok. Sadece suskunluk ve toprağa düşmüş umutlar var. Peki bu ağaçlar neden kurudu? İddiaya göre sulama yapılmadı. Kimilerine göre ise ağaç diplerinde yapılan bakım çalışmaları bilinçsizdi. Kökler zarar gördü, ağaçlar suya hasret kaldı. Hepsi belediyenin sorumluluğunda yaşandı. Ve sessizce, Başkan Orhan Çerkez'e açık çağrımızdır. Sayın Başkan, sadece makam odanızdan değil, sahadan yönetin bu ilçeyi. Parkları gezin, kuruyan dallara dokunun, halkla konuşun, çöpleri, atıkları, terk edilmişliği yerinde görün.
Niye kurumuş bunlar? Ağaçlar niye kurumuş?
Çekmeköy, İstanbul'un en çok ağaç barındıran ilçelerinden biri.
Hiç açmaz, kurumuş onlar.
Ama bu hızla devam ederse, o yeşil doku sadece haritalarda kalacak.
Tabii buraya kadar 20 tane saydım.
Çekmeköy halkı soruyor, bu doğa katliamının hesabını kim verecek? Ağaçların sessiz çığlığına kulak verecek bir yönetim var mı? Yoksa Çekmeköy'de sadece beton mu büyüyecek?
Abi sen niye milleti çekiyorsun?
Milleti.
He.
Ağaçla millet mi? Bak ağaçlar kurumuş. Niye sesinizi çıkarmıyorsunuz?
Ne yapalım?
Bağıracaksınız.
Kuruyanları çek.
Bak buraya kadar 25.
Abi gene ağaçlara bir şey demiyor. Köpekleri getirip düşeriyorlar.
Bak buraya kadar 25 tane saydım kurumuş.
Bir tane daha oturamıyor şuraya ağaçlara.
Bir tane nasıl oturacaksınız? Abi bununla da kurur yarın.
İyi yapıyorsun abi, iyi yapıyorsun. Belediye de yeniden dik.
Bağırın, bağırın, sesinizi çıkarın.
Kime bağıra?
Belediyeye bağırın. Açın telefonu.
Belediye mi bak?
Bak buradan aşağıda 25 tane kuru ağaç var.
Var var, evet.
Hep kuru şuna doğru.
Ben bir çöpçülere dedik de hiç orantılı bir olmadı.
8.